Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Paper Please oynuyoruz arkadaşlar. Evet, Paper Please'in dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hikaye moduna girelim hemen. Kaldığımızdan devam edelim diyeceğim. Nerede kalmış? Yani bu en son yazdığıma göre. Aynen budur. Yeni hesapla açmış olabilirim, bilmiyorum ya. Bir ara açtığım gibi hatırlıyorum da. Bir de şu oyun sesini açtıktan sonra hemen kısayım. Şöyle. Tamamdır. Sıradakini çağıralım ve mesaimize başlayalım. Dur, okumadım ben ya. Yurttaşı olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlenmiştir. Bütün yabancıların giriş bileti bulundurması gerekir. Dur şuraya bir bakalım. Evet. Tamamdır. Sen yabancısın. Ha, giriş bileti de oradaymış. Hemen bakalım uyuşuyor mu? Bu alakalı değil. Oyunu bir de arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum. O yüzden birkaç şeyler unuttum. Erkeksin ya. Üf. Boşuna şey yapmaya gerek yok. Tamam, geçebilir. Al. Git. Problem çıkartma sakın. Ver bakayım. Sen de yabancısın, importlusun. Hemen şu temel kurallar. Yabancıların giriş biletine ihtiyacı var. Sorgula. Ver o zaman. Allah Allah. Kesin sende bir şey çıkacak bak. İçime doğdu bak. Yok lan, ya da çıkmayacağım. Bu tipler uyuşuyor mu? Ana uyuşuyormuş bu. Ef, hadi geç. Hiç şeylere falan bakmıyorum. Onlara bakma uzun iş çünkü. Şehirden şey yersem kötü olur. Yemedim. Güzel. Ya, tamam sen sus. Giriş biletim var. Herkes geçiyor lan, bu ne iştir? Tam şöyle ortalayacağım bunu. Evet, tam ortaladım. Uf. Al bakayım geç.
Sıradakini alalım hemen. Hızlı bir şekilde. Ver evraklarını abisi. Sen Arstotzkalısın. Tamam. O yüzden sana bir şey demeye gerek yok. Erkek misiniz? Olabilir yani. Bu oyunda her şey çıkabilir. Pasaport doğru yazıyor diyor. İsmi Elena. Ne? Geçemeyeceğim ya, bana ne. Ne yapayım pasaport doğru yazıyorsa. Evet, terörist saldırısını duymuşsundur. Tipleriniz uyuşmuyor bence. Ana uyuşuyormuş. Ha, saçını uzat. Saçını dikmiş burada. Tamam. Birleşik Federasyon erkek bir şey bir şey bu işte tarihler uyuşuyor. Tamam hadi git. Hemen geçiyorum. Sen de kendine iyi bak. Buralar birazcık şeydir yani, terörist saldırısı falan olur. Of maşallah adama bak. Bence bu adamda bir terörist tipi var ha. Bak dedim bak. Evet öyle. Adam biraz kaba tipliydi ama o kadar da kaba çıkmadı yani. Arstotzkalı, Paradizna. Paradizna diye bir yer var, onu biliyorum. Tamam sen de geç. Gene Skype'daki mesajlar. Al şunu. Aa, gene gelmiş amca. Evet hadi ver şeyleri ver. Ha, versene. Dur bir dakika. Ne yapacağız? He, eksik ver. Tamam tamam. Buradan halledeceğiz onun işini. Değil abisi. Hı, git. Sıradaki kepenkleri kapattım. Hayır. Bu odayın Anne dur ya. Neyse bir şey almadım, boş ver. Ana. İlk göründüğümde kadın zannettim lan adamı. Muhammed. Müslüman mı diyecektim de değilmiş. Ya kim? Dur. Geç, geç, geç. Üf. Ben beyin gitti ya. Ya ne oldu? Ya aynen yaşanan şeylere hiç bakmıyorum ya. Baksam mı ya da bakayım. Hemen sen alalım. Hadi hadi. SGT. Bu. Giderek bir kez daha ceza yemeyelim hemen. Şeye bakalım, ülkene bakalım. Bölge haritası. Sen nerelisin? Ne Tuskendo'su? Impor. Ya Tuskendo var ya. Aynen var. Oha. Ne yaptın lan? Evet ve günümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Ve günümüzün sonuna geldik. Bir videomuzun daha da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bir dahaki Paper Please videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.